Evet sevgili dostlar, nasılsınız? Bugün sizlere farklı bir videoyla çıkmak istedim karşınıza. Aslında bir anı, bu anıyı anlatmak, bu anıyı dumanda da gördüğüm için sizlere sunmak istedim. Biliyorsunuz bu tarz köpekler, bu tarz iri ırk, kangal olsun, volkodav olsun, alabay olsun, içgüdüsel olarak kendi zekalarıyla hareket eder. E, çok fazla eğitime gelmezler, eğitim kabul etmezler. E, Merinos gibi, Alman kurdu gibi K dokuz eğitimi çok zordur bu köpeklere vermek. Yani bundan yirmi yıl önce memlekete gitmiştim. Yaylaya çıktım dedemin yanına. Dedemin de sürüleri var. Keçi sürüsü. Ve kangal köpekleri de var tabii. Biz de kangal köpeklere meraklıyız. E, sürü davara gitti, yayılmaya gitti. Köpekler de peşinde. üç beş tane keçi bıraktı dedem. Bir arkadaşı o keçileri alacaktı. Adam geldi. Köpeği de peşine takılıp gelmiş. Kangal köpeği. Ben de köpeği evin etrafında görünce bir baktım yabancı köpek. Ulan dedim, bizim köpekler davara gitti. Gitmeseydi şimdi bir boğuşurlardı, izlerdik kafasındayım. İşte sonra Çavaş dediğimiz yer var. Oraya girdik. Adama davarları gösteriyoruz. Bir baktım aşağı yola bizim köpeklerden biri sürüyü bırakmış gelmiş. Ben çok şaşırdım köpeğin sürüyü bırakıp gelmesine. Sonra dedeme söyledim. Dede dedim, bak dedim köpek sürüyü bırakıp gelmiş. Dedem köpeğe baktı. Tabii ben gene kafamda şeylik var. Dedim şimdi bizim köpekle o köpek birbirine denk gelir, boğuşurlar, ben de izlerim hesabı gidiyorum. Tabii bir yandan da dedemin köpeği azarlayıp sürüye göndermesini bekliyorum yani. Kızacak köpeğe, kovalayacak, sürüye git diyecek. Hiç öyle olmadı arkadaşlar. Çok şaşırdığım bir an yaşadım. Köpekle bir insanla konuşur gibi konuştu. Aynen şu kelimeleri kullandı. Oğlum dedi, sürüyü bırakıp niye geldin dedi. Sürümüze kurt gelse, davarımızı yese, zarar verse biz ne yaparız, nasıl geçiniriz? Ondan sonra köpeğe hadi oğlum dedi. Dön sürüye git dedi. Köpek dedemi bir insan gibi dinledi ve arkasını döndü gitti. Ve ben bu ana canlı şahitlik, şahitlik ettim. Çok şaşırdım. Böyle bir şeyin köpeğin uygulamasına, yapmasına.
Tabii ben gene kendi kendime dedeme kızıyorum. Ulan diyorum bunlar ne güzel e, boğuşacaktı, izleyecektim diye. Tabii aradan yıllar geçince insanın aklı idrak ediyor. O zamanlar daha çocuk yaştayız. Yani aynısını ben bu Duman'da da yaşıyorum arkadaşlar. Yani aynı şeyle insan gibi konuştuğum zaman beni dinliyor, anlıyor. Ya şu an yapar yapmaz mı bilmiyorum çünkü köpek o gün yaptı, belki daha sonrasında böyle bir şeyi yapmayabilir. Şimdi Duman'da test etmek istiyorum canlı canlı. Bakalım yapacak mı? Bizi yanıltacak mı? Duman! Oğlum ne yapıyorsun orada? Gel orada oturma, gel yanıma gel. Hadi kalk gel bakayım yanıma. Gel. Yanımda otur gel. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani gerçekten bu köpeklerde çok farklı bir zeka var. Ne bir eğitim var, ne bir şey var. Kalktı, geldi yanıma. Değil mi oğlum? Aynı şekilde dediğim gibi bu anları yaşıyoruz. Bak geldi oturdu şimdi. Bak pati de veriyor. Ver bakayım Duman. Pati ver bakayım. Pişt, oğlum. Pati ver. Gel. Gel bakayım Duman Paşa. Gel. Otur şimdi. Otur oğlum. Gel. Duman. Otur bakayım. Otur oğlum oraya. Otur. Evet. Bakın arkadaşlar oturdu. Gördüğünüz gibi. Ver bakayım pati ver şimdi. Ver. Duman. Hadi bakayım. Ver. Nerede? Pati ver. Ver bakalım. Yok, bunu yapmadı. Olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi <laughs> bir eğitimi yok hayvanın. Bir Alman kurdu gibi olmasını bekleyemeyiz. Her dediğimizi yapacak, oturacak, kalkacak. İşte böyle bir an yaşamıştım. Sizlerle paylaşmak istedim. Dur oğlum. Sizin de bu tarz yaşadığınız güzel anılarınız varsa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İyi günler.